Hayır Berkay, bizim kapımızı açmıyorlar. Biz gidemeyeceğiz herhalde. Kaldık burada, kaldık burada, kaldık burada.
Evet.
<laughs> Yok yok, dede geldi açacak herhalde. <laughs> Dedeye seslesen, vursana cama. Vur. Bizi bırakma burada. <laughs> Bizi bırakma burada lütfen. Lütfen. <laughs> Gerçekten açmayacaklar oğlum, biz kaldık burada. Ne yapacağız, vaz mı geçsek?
Hayır.
Tamam, o zaman sen geç direksiyona, eve geri dönelim Berkay. <laughs> Geç sen direksiyona, bizi eve geri götür.
Nasıl?
Bilmiyorum artık. Ah, sonunda geldi. Kalacağız zannettik burada ya Berkay. <laughs> Hayır, bir olaysın Berkay. Ama gördüğün gibi Berkay, hiçbir makine çalışmıyor. Onun için gitmemize gerek yok. Buraya kadar geldik ama baksana çalışmıyor makineler. Oyuncaklar duruyor öyle.
Çalışıyor.
Çalışıyor mu sence?
Peki.
Acaba? Bence sanki çalışmıyor Berkay. Hangisi çalışıyor? Ben göremiyorum. Nerede? <laughs> Kandırdım kandırdım. Görüyorum da şaka yapıyorum sana. Alo, sen beni beklemiyorsun ama para var mı? He? Ben olmadan nasıl oynayacaksın tek başına? Oynayabilir misin? Babacığım aman arabalara dikkat edin, çıkıverirler buradan. Ha bak, gondol çalışıyormuş Berkay. Of, sanki tepemize düşecek gibi var ya. Bu tarafta kimse yok bak, bu tarafta yok, öbür tarafta var. Ey aklınızı seveyim, ne işiniz var orada? <laughs> Değil mi? Bağırmaya devam edin.
Daha dönmeye başlamadı. Her şimdiden. Ben de.
Kartlarda para var mı? Versenize bana kartları. Üç tane kart, üçü de bomboşmuş şimdi. <laughs> Bunda elli var. Tamam, şunu al.
Yok beş mi o? elli mi?
elli elli.
elli.
Bunda iki yüz yirmi üç lira var. Bunda. Bunda da yirmi beş. Dur sen. yedi yüz elli liraya seksen lira veriyormuş herif. Berkay'a da kart verdin mi? Berkay, içinde çok para olanı sen al. Al. Nereden başlayacağız?
Arkan.
Ha.
Baba buna binmek ister misin benle birlikte?
Hı. Ben hiçbir şey bilmek istemem kızım.
Benle birlikte.
Çok naziksin, çok teşekkür ediyorum.
Bununla birlikte.
Hay, tam Berkay'a göre. Tam Berkay için yapmışlar.
Heyecanlı mısın?
Sende kalsaydı.
Yok sen de kalsın. Hangisi?
Çak. Berkay çok korktu ama çok ağladı.
Çok korktu. Hayır, hayır. Çok bağırdı.
Evet, Berkay futbol yapacak. Al. Al Berkay. Çok hızlı, çok hızlı davrandın ya Berkay. Az daha dev. Yok yok. Anne de, anne de istiyormuş.
Tamam gidiyoruz arkadaşlar. Tamam Berkay sessiz ol, gidiyoruz. Dıgı dıgı dıgı. Korkuyor musun? Ben korktum. Gerçekten korktum. Işık açın. Köpek çıkacak buradan. Köpek çıkacak. Köpek. Aa! Ödüm koptu. Şuradan bir tane yukarıdan adam çıkacak. Adam neredeyse çıktı, kurtulayım sana. Adam çık. Adam çık. Işık açın. Işık açın. Karanlıktan korkuyorum.
Ben gözü kapattım.
Şekillerden korkmuyorum. Ha.
Ben gözü kapattım.
Berkay gözünü mü kapattı? Merhaba deme. Berkay gözünü kapattı gerçekten. Arkadaşlar bakın teller geri. Gözünü mü kapattın gerçekten? Aç. Aç aç, korkunç değil. Bak korkunç değil. Bak seni yiyeceğim sadece. Tamam şaka şaka. Selam. Afiyet bal paşalar olsun.
Merhaba.
<laughs> Ha çıktık, balkona çıktık. Da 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 da. Tamam arkadaşlar tekrar içeri giriyoruz.
Gözü kapattım.
Gözünü mü kapattın? Gözünü kapattı gel. Bu korkunç sesleri daha korkunç. Dinozor. Dinozor nerede? Dinozoru kapatmışlar arkadaşlar. Dinozor yok. Selam. Selam.
Neresi?
Diş diş. Diş şeyine. E ses nerede? Ya zzz diye şey geliyordu. Şimdi tünele gideceğiz. Şurada tünel var. Oy.
Ay biraz korktum burada. <laughs> Biraz korktum. Ay iskeletim. Yerim seni. Evet, Berkay'ın en sevdiği yere geldik. Tünele. Bu da benim en sevdiğim yer. Bu niye dönmüyor? Eskiden dönüyordu. Bakın dokunabilirim. Eskiden dönüyordu bu. Bozuldu galiba.
Evet bu şurada.
Evet, burada da adam bir tane var. Bitti.
Şimdi nereye?
Korsan korsan.
Ha, Berkay. Gel fanına bakalım. Galatasaray şampiyon olacak mıymış? Söyleyelim burada. Ya jetondaymış bu. Berkay çalışmıyor.
Ha niye?
Jetondaymış çünkü bizim jetonumuz yok.
Pekala.
Evet. Evet, elini içine sokacaksın. Evet. Bakayım ne diyor? Aa, tuttuğunuz takım bu sene şampiyon olacaktır. Sizi tebrik ediyoruz. Galatasaray şampiyon olacakmış. Ben söyledim senin el fanından.
Hayır.
Tamam. Siz ablayla beraber, ben de yalnız. Sizi mahvedeceğim, duman edeceğim sizi. Tamam. Hadi ben de benim Elif, getirsene bir tane. Sa- ben sığar mıyım? Sı- Hadi bakalım. Çok güzel. Berkay sizi mahvedeceğim var ya. Kaçacak delik arayacaksınız Berkay. Ama olmaz ki. Berkay tek başına bine- gidemezsin. Gidebilecek mi? He? O zaman sen bir tane duman edeceğim sizi. Mahvoldunuz siz. Yeah! <laughs> Ya gördünüz mü? Berkay hiç şansınız yok. Şimdi mahvoldunuz işte gördüğünüz gibi. <laughs> Gelme üstüme, gelme. <laughs> Düdüt düdüt. Berkay sizi takip ediyorum. Oo, sıkıştınız arada. Ya! Oh, <laughs> Berkay gidiyordu. Arabadan düşüyordu Berkay. Ya! <laughs> Var ya çok kötü çarptım. Ya! <laughs> Abla, abla uçan sandalyeye binecek. Oraya Berkay binemez herhalde.
Ben de istiyorum.
Ama oğlum almazlar ki oraya seni.
Alabilir mi?
Tabii. Çalışmıyor mu?
Ha?
Aa Elif. Şu arkada dönen şeyi hatırlıyor musun? Land of Legend'da vardı.
Binelim.
Land of Legend'da.
Binelim, binelim.
Onu Berkay'ı bindirmezler de sen binebilirsin.
Aa, bilebilirim.
Evet.
Ama ben çok heyecanlı bileceğim.
Oğlum çok istiyorsun da o bizi alma, seni almazlar oraya. Sen seneye binersin onu artık. Yaşın seneye tutar.
Biz ablayla bineceğiz, sana anlatacağız.
Bağlı.
E sen içine bakmak istiyorsan içine bakabilirsin, tamam mı? İçine bakabilirsin, çıkarsın. İstiyor musun?
Ben kaymaya başladım.
Tamam. İçeriye bak. Gördün mü, sana göre bir yer değilmiş de. Bak gördün mü? Aa, sana göre bir yer değilmiş.
Sıkıcı.
Tamam mı? Hadi sen şimdi çık.
Hadi.
Hadi bin, bekle bizi, tamam mı? Hadi.
Değil mi?
Evet, ikimize bas. Teşekkürler. Ee, e, ya ne var ki burada? Hayır burada <laughs> burada hayır burada endişe edecek hiçbir şey yok ki. Ee,
Ondan sonra duvara yapıştırıyor abi kafanı.
tamam bu kadar mı? E iyiymiş ya.
Abi bu daha değil, sen böyle duvara aşağı işte bunlar aşağı iniyor.
İyiymiş ya.
Ayak bastığımız yer aşağı iniyor.
Baba
Ciddi misin?
Vallahi.
İstanbul'da mı daha kötüydü?
Aa, tamam, bana bu kadar yeter.
Bak abi bak.
Ben burada durabilir miyim artık?
Abi yapışıyor duvara böyle.
Ben, ben durabilir miyim artık?
Kafanı kaldır.
Aman Allah'ım.
Yavaşça kafanı kaldırmaya çalış abi.
Aman Allah'ım, hayır hiç, hiç kıpırdamayayım, ben en iyisi gözlerimi yumayım kalayım böyle. Aman Allah'ım, bu ne böyle?
Abi daha
Aa yeter, tamam, pes.
havaya kaldırıyor kafanı.
Pes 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 pes.
Tamam gidiyor, duvar gidiyor.
Aa, <laughs> çok iyi.
Ay yüzüm.
Ah, suratımın şekli değişti. <laughs> Ah, aa, tamam tamam tamam.
Şimdi aşağı inecek ayakları.
Geldi. Aa, suratımın şekli değişti. Yeter. Aman Allah'ım, yukarıya bakar mısın?
Ayakları dik.
Ana bu ne böyle? Bu ne böyle? <laughs> Aa, o çok enteresan. Şu anda havada kaldık. <laughs> Elif çok komik. Konuşamıyorum.
Ay ben kayıyorum, aşağı gidiyorum.
Tamam, bitti.
Aşağı gidiyorum. Aşağı gidiyorum. Aşağı gidiyorum.
O, aa, havada kaldık şu anda, yapış.
Ben aşağı gidiyorum.
<laughs> Aa, çok iyi.
Ben aşağı kayıyorum. Ben aşağı kaymayacağım. Kaymayacağım. Kayıyorum. Aşağı kayıyorum. Kayacağım, kayacağım.
Allah'ım ya Rabbim, tamam. Ya ne gerek var? Beni böyle şeylere Elif bindiriyorsun.
Ben çok kaydım. Yeter. Yeter, yeter kayıyorum. Yeter, yeter.
Daha sürecek mi?
Evet.
Bitsin artık ya.
Yeter, çok kaydım.
Kollarını aç kollarını.
Lütfen bitsin artık ya, yeter.
Bitti.
He?
Of ya.
Ben gidiyorum aşağıya doğru.
Ben kaydım. Ben şu an yerdeyim.
Kafayı kaldır. Allah.
Yerdeyim. Yer kalkıyor.
Ha, böyle şeylere ne gerek var, bana birisi anlatabilir mi Allah aşkına?
Berkay, ne gerek vardı böyle bir şeye anlamıyorum ki. Oo, ne kadar büyükmüş Berkay bu. Johnny Depp. Hadi yavaş düşersin oğlum, gel. Hadi gel.
Papasa çekelim.
Gel hadi. Fotoğraf çekeyim dur.
Ben şunları...
Berkay yoksa sen tırtıla mı bineceksin? Berkay yüzmek ister misin? Seni yüzdürelim mi? He?
Mama topu. Evet, torkulu yapmak istiyorum.
Burada bir yerde zıplayacaksın, öbür tarafta kafana eğeceksin.
Tamam. Çok sağ ol.
Evet, orada eğileceksin. Orada zıplayacaksın. Devrilmeden bitirebilecek misin bakayım hadi. Ama bak o yastığın üzerinden inmek yok. Yastığın üzerinden inersen yanarsın. İnersen yanarsın. Hayır olmaz öyle. Öyle olmaz bak. Yastığın üzerinden indin mi yanacaksın. Ama iki tane at, iki tane mi attın sen? Toplar geldiğine göre. Ama çabuk çabuk atacaksın. Bu süreyle gidiyor bu. Sen çok yavaş atıyorsun. Süreyle gidiyor. Daha hızlı atman. Evet.
Çok sağ ol.
Dur. Ben senin... Hadi çabuk çabuk.
Boşluk.
Bak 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 bak. Şuradan mı acaba? Karşıdan mı atsak acaba? Oo, öyle hiç olmuyor. Şöyle atsan.
Şöyle.
Evet evet. Hadi.
Hadi. Başlamadı daha. Yo, başlamadı daha. Heh, şimdi şimdi vur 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 vur. O dil çıkaranların hepsini vuracağım. Büyükleri vur, büyükleri. Hediye paketleri geldiği zaman onları vuracaksın. Bak büyük, büyükleri vuracaksın Berkay ya. Heh. Bak öyle büyükleri vurursan birden çok kazanıyorsun. Bak vur vur vur. Evet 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 evet. Evet. Evet çocuk, hadi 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 hadi. Hadi. Yani thank you demek bye bye demek oluyor artık. Teşekkür ederiz de hadi gidebilirsiniz artık diyor. Atacaksın mı? Galatasaray forması kalmamış ama ha, varmış Galatasaray, varmış.
Hoş geldiniz.
Bu da güzelmiş ama kapatmışlar oğlum. Heh.
Ben bulacağım birlikte.
Öyle mi? Çak. Berkay, ben bunları hiç sevmiyorum böyle dönerli şeyleri ama bindirdiniz gene beni buraya zorla.
Evet. Çok önemli.
Of of, çok hızlı başladı Berkay bu. Kötü başladı vallahi. Of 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 of. Of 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 of. Berkay nereye gidiyoruz biz? Anam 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 anam. Anam dur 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 dur. <laughs> Çok hızlı gidiyor. Berkay sıkı tutun. Berkay sıkı tutun oğlum.
Tamam. Ben hiçbir şeyden korkmuyorum.
Anam Berkay. Berkay çok hızlı gidiyor bu. Ya ne gerek vardı böyle bir şeye? Aa! Berkay var ya. Hiç korkmuyor musun?
Hayır.
Ben çok korkuyorum. <laughs> Çok hızlı gidiyor ya. Ben bu kadar hızlı gideceğini düşünmemiştim. Anam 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 anam. Anam anam anam. <laughs> Gidiyor gidiyor gidiyor. Daha bir tur daha atacak.
Hadi sıkı sıkı.
<laughs>
Hadi hadi saçmalama.
Çok iyi. Tamam lütfen bitsin artık. Ne olursun bitsin artık. Ne olursun bitsin artık. Bitsin artık, bitsin. Bitti. Lütfen bitti artık. Tamam bitti. Oh şükür.
Ablaya da bırakacaksın mı? <laughs> Ben şaka şaka. Ablaya ben aldım bir tane. Berkay ışıklar olunca ne kadar güzel olmuş değil mi? Hangisinin ışıkları daha güzel? Hayır! Hayır, onu istemiyoruz. Biz onu ne izleyeceğiz? Recep İvedik.
Madagaskar.
Recep İvedik. Ne olursun Berkay. Ben bunu izlemek istemiyorum ya. O nereden çıktı? Bak bugün akşama kadar hep senin dediğini yaptık. Senin istediğin yere gittik. Sonra LUNAPARK'a gittik. Her istediğine bindin. Onun için lütfen change please.
O ne demek?
Change please. Değiştir demek. Niye kırdın sen onu? O artık Berkay'ın oyuncağı canım. O zaten kırıktı. Hadi bir öpücük gönder bakayım oradan. Arkadaşlar görüşürüz. Bugün çok güzel eğlendin ama bak kabul et, tamam mı? Şimdi lütfen hemen kanalı değiştir lütfen.